Hangisi?
Once Human diye bir kapalı beta'da şu an hala daha.
Once Human.
Aynen Once Human. Hatta key falan istedim ben bunlardan, bakalım.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hani hayat siken bir combo. Hani base building var.
Evet, aşırı.
<laughs> Hayat siken bir combo yani. Hani MMO var.
Zaten millet öyle diyor.
Survival hani bırak her şeyi.
Aynen. Dungeon'a giriyorsun.
Düğünü falan da ertele, gir bu <laughs> oyuna yani.
Ben sizle oynarız diye. Bakalım.
<laughs> Tema da güzelmiş ha.
Temada fena değil.
Biraz şey gibi geldi bana böyle kozmik horror.
Tamam, evet. Aynen var o tarzda da şeyleri var. Biraz. Yeni videomu izledin mi?
Başını izledim ya, yalan olmasın.
<laughs> Eyvallah.
Başını izledim ama izleyeceğim.
Şey soracaktım. Hani konuşma tarzım, anlatma tarzım nasıl acaba diye ama
Değiştirdin mi biraz?
biraz değiştirdim.
Tamam bakayım. Ama kanala girip bakıyorum abi, iyi gidiyorsun ya. Hani böyle güzel bir artış var. Zamanla artmaya devam ediyor yani.
Senin bu arkadaş kim ya? Anlattı ya bana.
WoW'cu mu?
Hayır hayır. Benim kanala girip izliyormuş falan.
Ha, benim şey okuldan bir arkadaşım ya. Geçen şey yapıyorduk, ödev yapıyorduk. Gösterdim ona. Dedim bak böyle bir arkadaş var.
Hı hı.
Şey dedi. Ses tonu falan da çok iyi çocuğun falan dedi. Aynen dedim, izlersin.
Hı.
Geçen Discord'a girecektik. Açtım işte bu tuvalete mi ne gitmiş. Arkada senin video çalıyor. Aa dedim, bu bizim Ahmet'in sesi.
<laughs> Harbi.
<laughs> Aynen. Yani adam seni takip etmeye başlamış yani.
<laughs> Aa, sağ olsun, teşekkür ederim.
Aynen aynen. Oğlum kaliteli işler yapıyorsun ya. Yani duyulsun sadece. Duyulması lazım yani.
Tabii geliştirmeye de çalışıyorum bir yandan, hani çakma olmasını istiyorum. Ya bu çayını al gel muhabbeti herkes yapıyor aslında. Birkaç kişi de işte şey yapıyor mesela bunu. Disket kutusu diye bir şey vardır. Bu oyun sektörünün gediklerinden işte oyun basınının, Oyun Gezer ekibini biliyorsun.
Hı hı, biliyorum.
Oyun Gezer dergisinin başındaki adamlar bunlar aslında, çok eski.
Çok eski onlar zaten. Ben çocuktum yani.
Evet. Onlar aslında kurmuş bu YouTube işinde. Gidiyorlar ve arada böyle videolar atıyorlar. İşte gündem dışı. Zor mesela yeni bir video atmışlar, onu izliyordum ben de. Hayatta ve oyunda çabalamaya dair. Neden zorlanmalıyız? İşte bu büyük ihtimal Dark Souls muhabbetini falan yapıyorlar bu videoda.
Hı hı.
Zorun peşinde olmak gibi bir başlık da atmışlar. Güzel yani, öyle o şeyini seviyorum yani. İnsanları sohbet havasında çerezlik böyle arkada çalsın şeylerini seviyorum.
Güzel ya. Değişik. Abi böyle yeni şeyler deneniyor ya, benim çok hoşuma gidiyor. Misal şeyi gördüm ben.
Hı hı.
Midnight Gospel diye bir tane dizi var, biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Ya oğlum çok güzel. Duncan Trussell diye bir adam var. Adam komedyen.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda böyle işte animasyon yapayım falan diye de uğraşmaya başlamış. Neyse, format şu: bir podcast var.
Evet.
Hani bu Duncan dediğim adam biriyle konuşuyor. Hani bayağı da böyle derin konular, hayatla ilgili, şeyle ilgili muhabbet ediyorlar. Ama tema şu.
Evet.
<clears throat> Bir çizgi film, bir yandan muhabbetleri hani çizgi filmdeki karakterler yapıyor. Ve hani başlarından bir olay geçiyor böyle. Tamam mı? Hani çok absürt psychedelic olaylar, tamam mı? İşte ya başka bir gezegene gidiyor. Burada bunları kıyma yapıyorlar falan, birbirlerinin içlerine karışıyorlar. Böyle ama çok çok absürt ama hani sen o sohbet dinlerken bir yandan da böyle eğlendirici bir şey izliyorsun.
Allah.
Ya çok hoşuma gitti benim yani.
Hı hı.
Öyle güzel medyalar çıkıyor ya. Demem o.
İşte farklı şeyler arayış içindeyiz ya. Yani çok fazla içerik çıkıyor bu ara. Hem dizi hem film. Hiçbirine yetişemiyorsun. Mecburen daha insan sıyrılmış şeyleri. Yani hep aynı şeyi anlatan şey de hep aynı yöntemle aynı anlatan şey değil de. Daha farklı şeyler izlemek istiyorsun. Gibi'nin tutma sebebi de biraz o geldi bana. Gibi dizisinin Türkiye'de.
Kesinlikle abi. Farklılık isteği yani.
Daha farklı bir komedi. Aynen. Daha farklı bir komedi yaptı çünkü. Durum komedisi yaptı. Bizde pek tutmuyordu.
Hı hı. Ama çok da becerilmiyordu ya. Durum komedisi çok üzerine çalışılmıyordu.
Becerilemiyordu. Doğru diyorsun. Aynen.
Ne bileyim, hadi deneyelim modundaydı hep. Hani gibi getirdi yani, harbiden güzel bir şey yaptı adamlar. Bir de bu işin yoğunluğu bence şeyi doğuruyor abi. Hani nasıl söyleyeyim, yaratıcılığı ortaya çıkarıyor diyoruz yani, çok fazla iş var. Herkes yapıyor, herkes yapıyor. Ya bence bu güzel bir şey artık.
Kesinlikle.
Ne bileyim, yaratıcılığı tetikliyor yani. Mesela bakıyorsun şimdi eski filmlere, dedik ya geçen, eskisi gibi yapmıyorlar filmleri. Tamam hani bir şeyleri eskisi gibi yapmıyorlar ama daha değişik güzel şeyler de yapıyorlar ya.
Hı hı.
Müzik için de geçerli aynısı.
Hı hı.
O yüzden hani bu internet etkisi çok güzel bence bu konuda.
Evet ya.
Hmm.
Yani şey denk geldim Instagram'da sabah. İşte 90'lar ve 2000'ler arası rock grupları. O zamanlar popüler ama şimdi olmayan grupları listelemişler. İşte Çilekeş'i falan oradan gördüm.
Kargo var başka da.
İşte ne diyeyim Vega, Kargo ya da şey Kurban.
Ha, kurban aynen.
Geceyi yazmamışlar. <laughs> Gece daha 2000'ler çünkü.
Adamdan saymıyoruz gibisinden.
<laughs> Ya Geceyi ne bileyim çok severdim. Çok seviyordum o zamanlar falan dinliyordum işte. Biraz ergence geliyor şarkıları falan ama onlar da ergendi yaparken. Hala da öyle benim guilty pleasure'ım falan olabilir yani o. Bar demişken gecenin bar şarkısında sen demiştin ya işte bar muhabbeti biraz beni şeye götürdü. Kadıköy'deki
2010'lar aynen abi.
2000.
<chuckles> Oğlum bu şey çıktı ya.
Önce Issız Adam. Tamam mı?
Evet.
Sonra Kaybedenler Kulübü. Baktım işte seninle konuştuktan sonra Issız Adam 2008'de çıkmış.
Aha.
Kaybedenler Kulübü de 2011 mi 12 mi öyle bir şeyde çıkmış.
Hmm.
Abi çok etkiledi ya. Hani çünkü biz tam o zaman lisedeydik, tamam mı? Hatta ben lise 3, lise 4'te falandım. Allah'ım hani zaten aranıyorum.
Evet.
Bir şeyden etkileneyim de hani ona benzeyeyim. Havalı bir şey bulayım da onun gibi yapayım kendimi falan. Tam o yaşlardasın ya.
<chuckles> Doğru.
Bir çıktı onlar amına koyayım. Ulan yani bilmiyorum yani. Acaba şey diyorum. Hani böyle başka bir film popüler olsaydı mesela baş karakterin böyle çok hani bilimsel takıldığı ne bileyim. Böyle bir şey popüler olsaydı ona mı yönelirdik?
Aha.
Çünkü ben gittim o dönem hani yani filmi izledim falan gaza geldim Kadıköy'de içmeye gittim habire. <chuckles> Çok
Yok ya, ona yönelmezdik abi. Ama o neden çekici geliyor? O ruh, oradaki ruh hoşuna gidiyor. Biraz daha isyankar ne bileyim ya da o ortamlar biraz daha gençken daha hoşuna gidiyor.
abi adamlar seks yapıyordu. Onun etkisi de büyük.
Ya o da var tabii.
Onun etkisi de büyük. Çünkü liselisin tamam mı?
<chuckles>
Bir çıkmazdasın diyorsun. Nasıl seks yapacağım ben?
Şimdi bilim adamı yapamaz mı kardeşim?
<chuckles> Bu adam yapıyorsa dur bunun yaptığını deneyeyim yani. Ben de gideyim içim sıçayım bakalım. <chuckles>
Bütün şeylerde onu gösteriyor ama işte rock müzik dinliyorsun. Ne bileyim izlediğim dizilerde o yönde. E tabii ortak noktaları da biraz da birleşiyor. O çevreden çıkıyor gibi düşünüyorsun onlar.
Değil mi? Aynen öyle.
O ortamlardan çıkıyor gibi düşünüyorsun. Onlara benzemeye çalışıyorsun. O dönem idol aldığın kişiler onlar oluyor ama bakıyorsun idol alınacak kişiler de değilmiş. Ben ne diyor? Kaybedenler Kulübü'nü izlediğimde çok depresif bir yapım aslında o film. Ama gerçekte dinledim adamları. Gerçek kayıtlarını buldum. Hani etkilendikleri çünkü birisi var yani Kaybedenler Kulübü gerçek bir radyoydu eskiden.
Aynen. Aynen.
Ve adamlar bayağı taşak muhabbeti yapıyor yani.
Evet hani hiç öyle romantikleştirdikleri kadar değilmiş yani herifler.
Çok mutlular. <chuckles> Hiç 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 değil. Hiç değil. Evet, ve daha o versiyonu şu an daha çok seviyorum aslında o taşağı vurdukları çünkü adamlar bir komedi icra ediyor gibi bir şey var. Eğlendirme amaçlı biraz da ama Nejat İşler bunu niye böyle bir yorumladı? <chuckles> Kendine göre bence.
Bilmiyorum abi ya. Değil mi?
Adam çünkü depresif bir adam ya. Nejat İşler gerçekten öyle.
Biraz da kendini oynamış gibi ya Nejat İşler o filmde.
Evet, evet. Kesinlikle.
Hani alkolle sıkıntısı var. Değil mi?
Evet.
Bohem böyle melankolik bir kişiliği var. Öyle yani. Oğlum adamın elini bacağını kestiler lan.
Ama ondan çok etkilenmiştim. Evet ya. Ama hala yaşıyor adam ya.
Yaşıyor vallahi.
Ve hala içiyor.
Hala içiyor mu?
Hala ayık değil. İçiyor tabii lan. Kafa kafa ayık gezmiyor çocuk adam. Mesela Fenerbahçeli ya çok koyu.
Hı.
Fenerbahçe'yle alakalı işte kesitleri mesitleri şu an çok olay oluyor Twitter'da. Tabii benim time'ıma düşüyor, timeline'ıma düşüyor. Senin düşmez büyük ihtimal.
Yok düşmüyor abi. <chuckles>
Aynen. <chuckles> Orada zaten hep kafası ayık değil yani. Hep böyle son.
Vallahi ben bir şey diyeyim mi? Hani yani o noktadan sonra saygı duymaktan başka yapacağım bir şey yok. Adama kız, ne bileyim nefret et. Tabii sevdiği biri olsan, tabii yani bir yakını olsan çok farklı dersin de.
Hı hı.
Ama hani o noktadan sonra ulan adam ölümden dönmüş hala içiyorsa bırak içsin amına koyayım ya o adam.
Şey de var büyük ihtimal adam bıraksa mesela içkiyi bence ölecek gibi bir hali var. Şey artık bünye onunla yaşamaya alışmış.
<chuckles> Hayır.
Onun parçası olmuş. <laughs> Tümörü gibi. Artık onunla yaşayacak.
<chuckles>
Yapacak bir şey yok. Ölüm.
Of ya harbiden doğru diyorsun.
Onun iyi hücreleri bir anda saldıracak ve iyi hücreler sanki kansermiş gibi davranacak vücuda. <laughs> Dayanamayacak yani.
İç iç falan. Harbiden ha, adamın şey olmuş, oksijeni olmuş artık.
Evet, içmedi sigara da var tabii. Hani sadece şeyde değil ki. Alkolde değil ki. Yani sigara da kullanıyor.
Ya ben geçen bir şey sigara aynen o zaten zehir de şey okudum abi geçen. Okumadım pardon, bir yerde dinledim. Alkol hani şey yapar ya, sonraki gün akşamdan kalmalık yapar ya.
Hı,
O aslında neymiş biliyor musun? Yoksunluk göstergesiymiş. Hani ki zaten mantıklı geliyor çünkü hep şey derler hani akşamdan kalmalığı geçirmek için bir bardak bira iç falan hani.
evet. Hı.
Hani bağımlılığı arttır.
Ha, anladım.
<chuckles> Hep de iğrenç gelmiştir bana oğlum.
Hep de iğrenç gerçekten ya.
O mideyle o sabah nasıl içeceksin o içkiyi? İğrenç.
Ama şey diyorlar ayılması için kahve falan bilmiyorum. Oluyor mu ya da başka bir yöntemleri var işte ayılmak için şunu yapın bunu yapın.
Valla bilmiyorum, ben içkiyi çok azalttım. Hani eskisi gibi içmiyorum ama hani sabah su içeceksin bol bol.
Hı hı.
Akşamında da su içeceksin. O şeyi azaltıyor yani.
Hı. Zehir. Her şeyin başı su abi ya.
Hmm, aynen öyle. Hayatın başı da öyle değil mi?
Her şeyin çözümü de su. Evet.
Ah aksa da ayağımı soksam şu an. Öyle bir güzel geldi ki.
<laughs> Vallahi ya. Bu adamlar oynuyor ya şey sarhoş rolünü oynuyorlar sonuçta.
Hı hı.
Bu sarhoş rolünü iyi oynamak da bir beceri bence.
İçiyordur ben sana söyleyeyim.
Yok ya hepsini de içemez ki.
Niye içer? Adam hayatı boyunca içiyor oğlum. <chuckles> Sette de içsin. Sarhoşu
Ama ne bileyim ya hepsini de içmiyorlardır ya. Sonuçta şey gibi değil ki bu hani katil rolündesin.
bilemiyorum.
Abi kesinlikle bir adam öldürmeliyim o <laughs> role bürünmek için <laughs> diyemiyorsun ya.
Ya ya hayır ama öyle değildi. Hani yani içmekle adam öldürmek bir mi oğlum? Hani
Değil tabii de hani abarttım da anla diye yani. <laughs> Oyunculuğun temelinde biraz da mış gibi yapmak var ya. Mış gibi yapmak ama onu seyirciye belli ettirmemek.
Hmm,
O anı yaşamak. O anı yaşamak için de bazı şey gibi düşün yani. İşte doğal ağlayabilen insanlar var. Bir de işte gözüme bir şey damlatıyorum. <laughs> Oyuncuları var ya.
anladım. Niye kadın yaptın o kişiyi Ahmet?
Ne bileyim ya. Uf.
<laughs>
İçimdeki erillik çıktı yine.
Erkek adam ağlar değil mi falan diyormuş.
Eril eril oldum.
<chuckles> Ağlamak erkekliktir.
Biz acılarımız daha fazla olduğu için kardeşim.
Of ya, ama erkeğin hayatı zor ya gerçekten.
Sonra abi.
Bir de kolay manipüle oluyorsun. İki takdire teşekküre bütün ameleliği hammallığı sen yapıyorsun.
Çok yaparsın. Tabii.
Yaparsın. Bir yemek hazırlansın. Bitti amına koyayım. Bir takdir teşekkür gör, her şeye koşarsın.
Hemen. Hemen. Bitti.
Öyle abi ya. Niye böyleyiz acaba?
Ve kadınlarda şey var. Çok fark ediyorum. Özellikle kadınlar kendi aralarında. Normal bir şey demiş mesela. Normal bir şey dediğini sanıyorum karşı tarafın. Kız arkadaşım ya da başka bir kadın bireye soruyorum. Ya işte böyle böyle olmuş falan. Ya sen ne diyorsun? Öyle olmadı, şöyle oldu aslında deyip aslında şöyle demek istedi falan deyip böyle oha oğlum nasıl çıkardın lan bunu? Sonra mantık da geliyor.
Aynen.
Ve fark ediyorsun evet öyle demiş.
<chuckles>
Yani biz o kadar düşünmüyoruz ama belki kadınlar kadınlara bunu yapıyor. Ya nasıl davrandığından tut, nasıl bir samimiyetsizliği falan çok net anlıyor yani.
Değil mi? Bizde o kadar yok.
Kibar olmayla samimiyetsizliği arası ben anlamıyorum. O yüzden kibar olmuyorum falan. <laughs> O yüzden direkt hani dandun girerim yani. Hiçbir zaman ya işte eğilip bükülmem hani insanlar karşısında.
Evet ya. Doğru söylüyorsun. Bak misal o dediğini fark ettim şimdi. Hani benim de yakalayamadığım şeyleri kız arkadaşım yakalıyor.
Hı hı.
Ama şey diyorum.
Evet.
O lan hani olabilir.
Bugüne kadar hiç düşünmemiştim böyle falan.
<laughs> Hiç aklıma gelmemişti bu tarz bir şey.
Gerçekten öyle. Bize ihtiyaç olmadı çünkü.
Biz biraz daha hödüyüz herhalde.
Evet, bizde ihtiyaç olmadı çünkü öyle bir şey.
Değil mi?
Erkekler arasında. Abi sevmiyorsam seni sevmiyorumdur ve konuşmak istemem yani.
Bir de çok net belli edersin yani.
Konuşmak istersen belli ederim yani. İşim düştüğünde belli ederim.
Kavga falan bile çıkabilir yani. <chuckles> Hani böyle.
Çıkar. Ben diyorum ya tartışmaya girersem <laughs> sıkıntı oluyor bende diye.
Evet.
Ben bir eğer savunduğum bir düşünceyi gerçekten savunuyorsam o gün şey yapıyor kanıksamışsam ve karşı tarafla bunu tartışıyorsam kavgaya kadar gider bende.
Hı hı. <chuckles> Abi, abi ya.
Gidiyor yani. Bende öyle bir şey var. <laughs>
Oğlum ya. Yok ben de öyle bir şeyim yok da. Hani yani rahatsız oluyorsam bir şeyi belli ederim yani. Ya da sevmiyorsam.
O yüzden çoğu şeyde acaba kapısını bıraktığım için her şeyden şüphe eder oldum. İşte ya acaba öyle düşünüyorlar ama ya şimdi o tarafta mesela Batu'yla da çok oluyordu bu. Batu bir şey savunuyor. Ya abi adam böyle diyorsun ama böyle de olabilir. Şimdi şey olur ya klasik muhafazakar Müslüman tavırı.
Hı hı.
Mesela ben şey işte daha seküler kesimle buluştuğumda biraz daha Müslüman tarafını savunup şey yapıyorum. Ya abi bak ama öyle diyorsun da şöyle bir açıklama var o konuda falan deyip.
Hı hı.
Ama diğer tarafa muhafazakar kesime gittiğimde de seküler kesimin rolünü bürünüyorum. Kişilik bölünmesi.
Ama bu şeyden ötürü de olabilir. Hani sonuçta sevmediğin insanlarla birlikte değilsin. Biraz da böyle karşı argüman üretmek şeydir.
<laughs> Değilim evet.
Muhabbetin akışını arttırır ya.
Aa, tabii canım. Ama bu içimdeki ateş de hissediyorum yani.
A-
O alev Alevleniyor. Ya abi böyle düşünüyorsunuz ama ya ben şuna sinir oluyorum. İnsanlar bu kadar nasıl kesin bir yargıya varıyor bu konularda deyip. Çünkü bence inanç meselesinde özellikle
Hı hı.
hiçbir şey görmedik, okumadık. Yani şey anlamında diyorum.
Somut kanıt anlamında.
Yaşam anlamında, tecrübe anlamında ve bir önceki nesiller ya da 10. yüzyılda neler yaşanmış, 15. yüzyılda neler yaşanmış, insanlar nasıl bir kümülatif bir bilgi birikimiyle diyeyim, nerelere gelmiş, bunları pek okumadık, araştırmadık ya.
Evet.
Kendi adıma söylüyorum. Bu konular hakkında sadece kulaktan dolma ya da başka birilerinin ağzıyla konuşup deli ediyorum yani bunlar adamlar kanıksıyor. İşte falan hoca şöyle dedi işte. Ya da şu konu
E abi o adamın hani özelliği ne ki? Hani ben de bunu anlamıyorum.
ne abi gerçekten ne? E işte sen bundan daha iyi bileceksin. O kadar 20 yüzyıldır bu şekilde gelmiş bir inanılmış bir kanıksanmış bir olay var, olgu var.
Evet tabii olabilir yani.
Bu kadar alim geçmiş bu tarafta. Sen daha iyi bileceksin bu adam. Abi sen daha iyi bileceksin değil. Bu adamlar neyi nasıl? Sen kendi kafan yok mu?
Abi işte bak sen çok güzel düşünüyorsun ama şimdi şöyle bir şey var.
Sen niye teslim ediyorsun ki başkasına kendi inancını?
Hani din nasıl bir düşüncedir? Dogmatik bir düşünce tarzı değil midir? Ama tartışma dogmatik kuralları var ve bunların sorguladığın zaman da sen aslında hani dine karşı çıkmış oluyorsun.
Dogmatik kuralları var. Hı hı.
Benim bildiğim bu.
Şöyle karşı çıkmıyorsun aslında. Karşı tarafın argümanlarını kendi argümanıymış gibi tartışıyorsun ve buna gelebilecek tepkileri topluyorsun aslında. İnsanlar nasıl düşünüyor? Ben o taktiği belki benimsedim bilmiyorum. Demek istedim mesela adam diyor ki
Hı hı.
ya Allah vardır abi işte şöyle şöyle kanıtları vardır. Ben de seküler kısmın ya da işte inanmayan kısmın şeyini bürünüyorum, personasına giriyorum ve diyorum ki abi bak şöyle düşünüyorsun ama peki neden irade kısmına gel? Hadi herkesin kendi iradesi var mıdır? İradeyi neden yaratmış o zaman? Falan filan böyle işte kötülük muhabbetine göre işte kötülük neden var? İşte insanlar neden ölüyor? Açlık neden var?
Hı hı, anladım anladım.
Hani bu dünyaya falan işte klasik ateist argümanlarını sunuyorum.
Bu arada ben o argümanı sevmem biliyor musun? Hani yani sonuçta aynı boktan bir argüman.
Ya boktan bir argüman.
Yani sonuçta Tanrı diye bir olgu varsa ve hani bu çok yüce senin anlayamayacağın bir varlıksa onun iyi kötü kavramı seninkiyle aynı olmayacak zaten.
Hı hı.
Ben şunu söylemek istiyorum abi.
Evet kesinlikle.
Hani dedim ya dogmatik bir düşünce tarzı değil dedin. Öyle kuralları var. Yani değişmez ve sorgulanamaz kuralları var dinin, değil mi?
Şöyle iman konusunda evet.
Ama ha ama tartışmanın amacı hani iki kişi tartışmaya oturur misal. O biraz değiştirir birkaç bir şeyi.
Aha.
Diğer kişi biraz değiştirir birkaç bir şeyi.
Hı hı.
Orta bir yol bulurlar, devam ederler. Uzlaşırlar yani.
Hı Hı hı.
Hani bu hani din herhangi bir şey değiştirmeyeceği için mesela bu bana çok şeysiz gelir. Nasıl söyleyeyim? Olanaksız gelir. Sen gerçekten dinine %100 bağlı bir adamla herhangi bir şey tartışamazsın. Çünkü o asla kendini değiştirmeyecek.
Doğru diyorsun.
Diyecek ki hani az önce olduğu gibi ya 2000 senedir böyle sen şimdi. E tamam o zaman niye oturduk biz bu masaya? Sen niye geldin buraya? Ha sen buraya beni Müslüman yapmaya geldin o zaman. O zaman bunun adı tartışma değil. Bunun adı misyonerlik kardeşim. Hani ben çünkü internette görüyorum bazen şeyler.
E, doğru.
Nasıl söyleyeyim? İşte Müslümanla bilim adamı tartışıyor falan. Hayır abi, reyting yapıyorsunuz siz.
Reyting yapıyorlar kesinlikle.
Başka bir şey değil yani. Anlatabiliyor muyum?
Yapıldı zaten. Zamanında çok yapıldı. İşte Celal Şengör'le bir tane ne denir ona? İlahiyatçıyı aynı programda tartıştılar ve bunlar ikisi tartışmadı. Bir de üniversiteli gençleri bilmem ne davet ettiler. Öyle bir program yaptılar yani.
O biliyorum, izledim, o çok güzel <laughs> abi ya.
İzledin değil mi onu? <laughs> E tabii işte prim yapıyor abi.
Evet.
Yani orada çıkacak kavgalar falan izleneceğini biliyor herkes. Ama maksat demek istedim ben şu konuda. Mesela %100 adam iman etmiş ya da %100 iman da değil. Hani bir konuda bir şeyin varlığına inanmış adam. Tam inanmış ya da inanmış ama şöyle bir şey var.
İnanmış bak. İnanmış. Hani bulmuş değil, öğrenmiş değil, inanmış.
Evet, öğrenmiş değil kesinlikle.
Hani o yüzden
İnanmış ve kendi mantığında oturtmuş. Tamam abi oturtmuşsun ama benim mantığıma bazı şekilde oturmadı.
ha.
Bunu tartışalım. Gel bak bunları nasıl sen oturttun kafanda diye o role bürünüyorum aslında.
Hı hı.
Demek istediğim oydu. Hani tartışma kazanmak değil aslında yaptığım şey.
Yo yo anlıyorum.
Adam nasıl düşünüyor, insanlar nasıl düşünüyor bu konuda diye.
Ben zaten hani karşı tarafı kötülemek adına bir şey söylemedim.
Hı
Hani kökünde inanmak olan bir şeyi, hani o kişi kalbince inanmış ve hayatını öyle sürdürmek istiyorsa, hani buna çatışmanı gerektiren konular nedir?
hı.
Yani herkesin düşündüğü gibi senin de hayat tarzını etkileyeceği zamandır. Ya onun dışında yani bir insanın Müslüman olması, Allah'a inanması bir insanı niye rahatsız eder ki? Ya bu da çok anlamsız.
Evet. Ya da tam tersi.
Ya da tam tersi, aynen öyle, çok anlamsız yani. Cehaletten bence ya. Başka bir şey değil.
Evet gerçekten. Ya da Müslüman lider istemek. <chuckles> Anladın mı?
Ha, misal sen niye halife istiyorsun kardeşim?
İnsanlar ne eski sanki halife oldu da neyse ama bilmiyorum.
Ha <chuckles> yani bir de sen kendi başına zaten dinini yaşayamıyorsan, Müslüman bir lidere ihtiyacın varsa bir kendini sorgula ya önce.
Ulan bundan çıkmadı mı sıkıntı zaten? FETÖ muhabbeti bundan çıkmadı mı?
Evet.
Hala da neyin sen tantanası yapıyorsun?
Aynen.
Hala tarikatlara gidiyorsun, şey yapıyorsun. Aklını teslim ediyorsun.
Yok abi, akıllanmaz bu adamlar ya. Gerçekten akıllanmaz.
Bir sürü bir sürü uydurma şey var yani. Bir sürü. Çok fazla ve en korkutucu şey de bu zaten. Din adına benim en çok lanet edilecek kişiler de bunlar olacak.
Evet.
Ben inanıyorum buna.
Hı hı.
İslamiyet'e en büyük zararı veren kişiler onlar çünkü. Yani direkt soğutuyorlar.
Aynen öyle.
Direkt soğutuyorlar ve herkesi ve yalan yanlış bir şekilde gösteriyorlar dini.
Ya
Bir sürü hadis var diyor mesela.
Ya şöyle, şu an ben Müslüman değilsem son 20 senede ülkede olanlar yüzündendir.
Hı.
Öyle söyleyeyim.
Mesela böyle insan, böyle çok insan var.
Var abi var. Yani bizim nesil full böyle.
Çok fazla var.
Hani çünkü şöyle diyorum.
Aynen.
Tam Müslümanlık ben hani kitabı okumadım. Tamam mı?
Hı hı.
Hani Kur'an'ı 3 kere okudum inanmıyorum. Öyle bir adam değilim abi. Ama hani nasıl söyleyeyim?
Üç kere <chuckles>
Var böyle tipler ya. Hani sen argüman üretirsin der ya.
her şey okudum.
Ben Zebur'u, Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an'ı okudum falan.
Evet. <chuckles>
Öyle çıkar.
<laughs>
Neyse abi şey yani tamam çok güzel bir fikir olabilir ama hani ben en iyi yaşadığını iddia eden insanların yaşayış tarzlarını gördüm ve beğenmedim. Hani bunu demeyi seviyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Yani budur yani düşüncem. Ve burada bir hata var. Sonra da amacı sorguluyorsun. Amaç hani gerçekten hani çünkü bu insanlar aptal insanlar değil. Değil mi?
Hı hı.
Yani sonuçta 20 senedir ülkenin kontrolü ellerinde.
Hı hı. Hı hı.
Amacı sorguluyorsun ki sorgulanmalı sorgulamıyorsan da.
İşte, aynen. Evet.
Bir şeyler buraya geldiyse gerçekten hani Allah kitap mıydı? Kaygı. Ama
Aynen. Peki neden bu şekilde yaptılar?
ama sorgulaması gereken adam bunu düşünmez işte.
Bunu kullandılar diyorsun. Evet.
Der ki götünün kılını yiyeyim falan der. İşte. Hatırlandım onları.
Evet. Çok fenaydı ya.
Çok fena birader ya.
Fanatizmin geldiği son nokta gerçekten.
Yani çirkin.
Gerçekten öyle.
Nereyi seviyorsun tatil beldesi olarak? <laughs>
Abi Fethiye. Hatta şey ayarladık işte oraya.
Fethiye güzel.
Balayını oraya ayarladık. Temmuz'da.
Aa söylemiştin.
Aynen Fethiye'deyiz inşallah.
Çok güzel ya.
<clears throat> Oraya ben 4 sene üst üste gittim. Küçüktüm. Küçüktüm tabii. Neden 4 sene üst üste gittim? Babam götürdü. O yüzden <chuckles> babam da çok sevmiş demek ki orayı.
Çok güzel bir yer ama ya gerçekten.
Aşırı güzel ya.
Gezecek yeri de bitmiyor.
Çok fazla. Saklıköy, işte Kayaköy'ü, Saklıkent pardon, Saklıköy değil, Saklıkent.
Saklıkent'in hemen yanında bir yer vardı. Oranın adı neydi?
İşte Kayaköy diye biliyorum ben yol üstü. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim.
Saklıkent'ten çıkıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Yoldan yukarı doğru devam ediyorsun. Bir tane vadiye iniyorsun küçücük. Ve içi full yeşillik.
Hı hı. Oo.
Full yeşillik. Ve şelale var sonunda bir tane. Biliyor musun onu? Kesin gitmişsindir ya.
Nereydi ki ya? Nere?
Çünkü ikisi birlikte gezilir yani. Önce Saklıköy gezilir, sonra oraya gidilir falan. Dip dibeler.
Hmm. Bakıyorum şimdi ama
Gizli gizli köy mü? Öyle mi? Saklı kent mi? Gizli köy mü?
valla bir bulamadım. Antik tiyatro mu acaba? Şey mi?
Yok ya.
Şelale.
Doğal güzellik.
Katrancı Koyu var ama orada değil.
Yok yok.
Ben şeylerini çok seviyorum oradaki tabii. Plajlarını. İşte şey çıkardık Fethiye'de. Direkt tekne turları aklıma geliyor. İşte Kelebekler Vadisi.
Evet ya.
Ne bileyim.
Orada bir kere kamp yapmak isterim ya.
Kabak Koyu.
Kelebekler Vadisi'nde.
Çok iyi. Çok iyi yani.
Böyle yerlerde abi benim düşünebilir miyim?
Senin ne abi?
Benimki Karaburun ya. Hani Fethiye'yi ne kadar sevsem de benim birinci Karaburun'dur yani.
Harbi mi?
Abi çünkü çok fazla güzel anım var orada. Hani istediği kadar şey olsun, ne bileyim mekanlar hoş olsun, gezecek yeri daha çok olsun ama benim hani orada çok güzel anılarım var. O yüzden hani şeydir yani Karaburun'un yeri çok ayrıdır yani bende.
Hı hı. Çocukluktan beri tabii şey geliyor sana oralar.
Yo, aksine hani yani genç yaşımda gittim. Birkaç sene önce gitmeye başladım.
Hmm.
Böyle ama hep sevdiğim insanlarla gittim. Mesela ilk kız arkadaşımla gittik. Birlikte keşfettik orayı falan.
Hmm.
Ve hani o yaz şöyle bir şey planlamıştık. Atlayalım arabaya. Gördüğümüz her sahile en azından bir inelim, bir gezelim böyle.
Oo, çok iyi. Çok güzel plan.
Ha, öyle öyle gittik Dolungaz'a doğru. Dolungaz diye bir yer var orada.
Hı hı.
İşte oradaki tatilimiz çok eğlenceliydi. Sonra sevdiğimiz arkadaşlarımızı falan da götürdük bir dahaki gidişlerimizde.
Oo, beraber gideriz belki.
Abi,
Kendini <laughs> şey yapıyor.
abi mutlaka gidelim.
<laughs> Davet ettiriyor.
Bak mutlaka gidelim.
<laughs>
Senin zaten yolun düşerse yazın buraya ben alır götürürüm sizi yani.
Aynen. İnşallah. Geleceğiz inşallah. Şey de var işte, o sen deyince aklıma geldi. Aslında yerler biraz da insan nasıl, hangi insanla gittiğin ya da çok sevdiğin birisiyle gittiğin yerler gerçekten sende anı bırakıyor.
Hı hı.
Çok kötü bir yer olsa bile, o an etkilemese bile, ya evet ya şuraları gezmiştik, şöyle bir olay yaşamıştık seninle deyip o insanla bütünleşiyor orası artık.
Aynen öyle. Değil mi? Aynen öyle. Yani senin anılarınla.
Ben o yüzden şehirlere çok fazla takılmıyorum ya yerlere. Evet.
Neye takılmıyorsun?
Şehirlere ya da yaşadığın yere pek takılmıyorum. Oradaki insanlar aslında orayı yapan bence şey yani yer olarak.
Abi kesinlikle. Kesinlikle. Ya tabii şehrin sunduğu güzel şeyler var ama hani etrafında güzel insan olmadı mı ne anlamı var ya?
Ya illa.
Gerçekten yani.
Ya bir de aklıma geldi, şeyde bunları çok izliyordum ben, hep yapmak istiyordum. Likya yolu duydun mu?
Duydum. Gördüm. Çok manyak bir şey.
Antalya Fethiye arası, Antalya Fethiye arası 30 gün mü ne sürüyormuş normal yürüyüşle.
Ha.
30-35 gün. Bana bir kere araştırmıştım işte, gidelim orada kamp yapalım falan. Gaza gelinir, her zaman yapılmaz ya.
Bir hafta değil miydi ya? Ben 30-35 çok be oğlum.
Yani ben öyle biliyorum.
Hı.
Başından sonuna kadar bir aya yakın sürüyor diye biliyorum.
Oo.
Yalan olmasın şimdi. Öyle bir araştırdığımda. Hadi 20-25 gün olsun. Yine sürüyor hani tempona bağlı olarak. Tabii orada arada kalınacak yerler de var. Hem Kelebek Vadisi, Kelebekler Vadisi'ni üstten gören bir yer var mesela. Orası da çok fena.
Hı hı.
Abi eskiden ticaret yolu muymuş? Ne yolu bilmiyorum tabii. O zaman çok fazla yol var. Adam ne yapacak? Şey mi var? Taşıt mı var çok fazla böyle şey yapacak?
Aynen.
Oradan gidecek. Bilmiyorum hep hayalim de oradan yürüyüp işte en azından bir gün yürüyüp tekrar bir yerden çıkmak. Oradan atlayıp başka yere gitmek. Yazın. İşte böyle 15-20 gün.
Çok güzel olur ya. E oğlum yapalım.
Çok hoş yani. Yaklaşık 500 kilometre uzunluğundaymış.
Yuh. 500 kilometre mi?
Evet öyle diyor. 500 kilometre var mıdır? Vardır. Bakayım mı bir dakika.
Oğlum 500 kilometre buradan Ankara değil mi zaten?
Likya yolu 500 kilometre yoktur lan. Mal mı oğlum bu? Bir dakika.
Evet, 520 kilometre yazıyor.
Varmış. Abi şöyle. Tabii çok fazla girdili çıktılı ya.
Doğru. Şey gibi insan bağırsağını alırsan ve serersen <chuckles> dünyayı iki kere dolaşır falan.
Hatta <laughs> Allah. İşte aynen aynen şey de vardı. Bağırsak da var. Asıl damarlar. Bir insanın damarlarını. Abi bu nasıl bir hesaplama?
Harbiden.
Damarlarına işte bilmem neyi dönüyormuş 100 kere falan. Tamam da abi bu bilgiyle ne yapayım?
Aynen amına koyayım yani vücudumdan etkilenirim maksimum. Vay neymişim lan ben hani o da 15 saniye falan sürer.
<laughs> Sen, sen o kadar sürüyor mu ya?
<chuckles> Ya
Falan.
15 saniye çok uzun geldi değil mi?
Evet.
Uzun lan 15 saniye.
<laughs> Evet.
O etki halinde. 2 saniye diyeyim o zaman. <chuckles> Anan baban yakalıyor seni. Ne oldu niye duruyorsun? Hiç. Söylemiyorum, bilgiyi saklıyorum.
Bir kez daha gülsem eğer kalbim sanki duracak gibi.